Yerçekim ivmesi 9.8'den 17.002'ye yükselecek. Çok garip. Enteresan bir dünya. Global ve daha çekici. Artık akıldan noksanlar da ifade özgürlüğünü kullanacak. Bunu ben hep söylüyorum. İnsanlar istediği gibi adam öldürebilir. Öldürsünler de. Bilmem neyin birbirlerini dolandırsınlar, öldürsünler bilmem ne. Bu aklı evvel, aklı noksanlar ne yapacaklar? Güzel bir şekilde dünyaya yön verecekler. Niye? Son bir çocuk, son bir insan kalmayana kadar. Mantıklı. Yeni yıl yenilenecek. Tam kare olacak. 45'in karesi malum. Cahit Arf üzgün ve şaşkın. Bir diğer haberimiz, para biriminden 3-0 daha atılacak. Sağ mı sola mı anlamadım da bizden bir şey eksildiği gayet açık.